Herkese merhaba. Sevilen dizi Yalı Çapkını heyecan dolu bir bölümü daha geride bıraktı. Yeni bölümde neler olacağı ise merak konusu oldu. Diziye dair bomba spoilerlar ve iddialar var. Tarık ile Ferit'in tekrar karşı karşıya gelmesinden, Esme'nin Tayyar'la olan diyaloğundan, Halis Ağa'nın Mezide ile karşı karşıya gelişinden, İfakat'ın katil olmasına kadar tüm başlıkları inceleyeceğiz. Asıl bomba iddiayı ise sona bıraktım. Suna, Kazım'ın kızı mı? Dizinin son sahnesi ilk sezonun final bölümü gibi ekranlara yansıdı. Ama bu sefer roller değişmiş, silah Ferit'in elindeydi. Tarık, Seyran'ın hastalığını öğrenerek ona yardım etme çabasıyla yakınlaşmaya kararlıdır. Saffet'i takip ederek hedefe doğru giden Ferit, Tarık'ın hapisten çıktığını öğrendi. Bir de Seyran'ın yanında görünce iyice delirdi. Ferit o silahı tabii ki kullanmayacak. Çünkü Seyran bu duruma engel olacak. Tarık da kardeşi Saffet'i kurtarmak için bir şey yapmayacak. Bu sefer silahlar patlamayacak. Bu durumu birbirinden sakladıkları için Seyfer kısa bir tartışma yaşayacak. Gülgün'ün bu sefer ters köşe yapması gayet akıllıcaydı. Halis Ağa'yla işbirliği yaparak Mezide'yi köşeye sıkıştırması iyi bir plandı. Mezide bu karşılaşmada Gülgün'ün Koçbaşı olayını patlatacaktır. Ama Gülgün zaten bu durumu da göze alarak Halis Ağa'ya her şeyi anlatmıştır. Mezide'nin sap dışı kalması bir süre Tayyar'ın planlarını devre dışı bırakacaktır. Tayyar ve Esme'nin birlikte olma ihtimalinden bahsetmiştim. Bu iddiaya göre Tayyar Esme'yi gözüne kestirir ve bu sefer kafayı Esme'ye takar. Hatta Suna'yı da kızı olarak alıkoyup bu ikiliyle bir aile kurma hayaline girebilir. İddiaya göre Suna Kazım'ın kızı çıkmayacak. Yani Seyran ve Suna üvey kardeş çıkabilir. Peki Suna'nın babası kim? Bu sorunun cevabı da ileriki zamanlarda ortaya çıkacak. İfakat'ın kardeş katili olması dizideki beklenmedik sahnelerden biriydi. İfakat durumu idare edecek ve katil olduğu bir süre ortaya çıkmayacak. Ama ölen kız kardeşinin İfakat'ın akrabası olduğu bu aşamada ortaya çıkabilir. İfakat bir süre kendini kamufle edecek. Hattuç ise bu işin peşini bırakmayabilir. Şimdilik bu kadar. Takipte kalın, hoşça kalın. Kanala abone olabilir, videoları beğenebilir, altlarına yorum yapabilirsiniz.